Başla uşağım. Ya daha az değmedim. Yemeğe gelmiyor musun? Ya geleceğim de... ...fark ettim hava ayı bu anlar. Hazırlık mazuluk yapıyorlar. Ben dayanamam ya. Ya yani çok özendim ben şimdi. Üzüldüler ha. Gece bu bölge çok riskli komutanım. Helikopterin gelmesini bekleseydik. Bir şey olmaz. Gidelim. O çocuk belki şimdi... ...belki hala kendisine ulaşılmasını bekliyordur. Bir dakika bile kaybedemeyiz. Komutanım. <laughs> Sayın komutanlarım, sevgili arkadaşlar. Bu gece bizim için çok çok önemli olan Jandarma Komando Başçavuş Durali Tahta Kılıç Komutanımızın emekliliği şerefine bir gece tertip etmiş bulunuyoruz. Ama önce izninizle yakın zamanda kaybettiğimiz Şehit uzman jandarma Cemil Yörükoğlu ve diğer tüm şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Dikkat! Oynastı mi? Gelmişiz memleketten gel. Gelmişiz memleketten Hepimiz türlü dertten Hepimiz türlü dertten Çelik tepe geçilmez Çelik tepe geçilmez Bir duvar ördük etten Bir duvar ördük etten Kızlar bize çok uzak Kızlar bize çok uzak Yaşlarımız 21 Yaşlarımız 21 Şafak desen karanlık Şafak desen karanlık Komando yavuz gelir. Komando yavuz gelir. Biz sudut kartalıyız. Biz sudut kartalıyız. Serçeyle karıştırma. Serçeyle karıştırma. Çarşı iznin yanmasın. Çarşı izni yanmasın. Kimseyle karıştırma. Kimseyle karıştırma. Ay yıldız namusumuz. Ay yıldız namusumuz. Silaha yemin ettik. Silaha yemin ettik. Vatan vatan diyerek Vatan vatan diyerek işi gücü terk ettik işi gücü terk ettik Kuzey mevzi nöbeti Kuzey mevzi nöbeti Eksi kırkta bir saat Eksi, eksi bir saat Poyrastim kurban sana Poyrastim kurban sana Yaşa sen Osman Karat Yaşa sen Osman Karat bir gün güneş yükselir, bir gün güneş yükselir, dünya bize dar gelir. Dünya bize dar gelir. Burada birinci sıra, burada birinci sıra, hakan komutan gelir. Hakan komutan gelir. Poyrasimi adımız, Poyrasimi adımız, nikahlıyız genççe, nikahlıyız genççe. Bu vatanı vermeyiz. Bu vatanı Önüne gelen piçe Hoca Muharrem Mahmut Hoca Muharrem Mahmut Taner Sayit ve Kamil Taner Sayit ve Kamil Adımız Mehmet çıktı Adımız Mehmet çıktı Gerisi lazım değil Gerisi lazım değil Jandarma laf uzatmaz Jandarma daşını çatma. Çatma daşını çatma. Dur Ali tahta kılıç. Dur Ali tahta kılıç. Sakın bizi bırakma. Sakın bizi bırakma. Dur Ali tahta kılıç. Dur Ali tahta, tahta kılıç. Sakın bizi bırakma. Sakın bizi bırakma. Şu çocuğu bulalım yarbayım. Onları kaybetmekten nefret ediyorum. Gönül dağı yağmur yağmur. Ahar can özümde en gizli gizli Bir tenhada can cananı can bulunca Sinam yaralar yaroy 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 Dil gizli gizli Dil gizli gizli Sinam yaralar Yaroy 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 ya. Dil gizli gizli Dil gizli gizli よそ見ることはあんばかた Canu dengeyle gider yaray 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 yar yol gizli gizli Ay, yol gizli gizli Ben size Ben size ayı boğanlarım derim de inanmıyorsunuz ula be. Niye? Çünkü her işinizi züccaciye dükkanına girmiş ayı gibi yapıyorsunuz ulan. Ya başlamışım. Fil olmayacak mı doya? <laughs> o da olur Asteğmen'im. Neyse ulan. Eğlence diye çıktınız. Beni çocuk gibi zırlattınız ula şurada ya. Ben bu yeşilleri... 13 üç yaşımda giydim ula. 13. üç. Otuz sene dile kolay. Çok adam kucağıma son nefesini verdi. Çok adamın doğumuna, çok adamın ölümüne izin kağıdı yazdı. Çok ölümden döndü. Ama her şeyin bir sonu var. Ben rüya görünce... ...öyle normal insan gibi çayır çimen görmem ola rüyamda. Ben rüyamda bile... ama böyle sizin gibi yüzlerce balta... ...onlarla... Hep ile uğraşır. Rüyamda bile. <laughs> çocuklar, rahat. Hakan. Emredin komutan. Nedir oğlum? Komutanım, Durali başçavuşumuzun emekliliği dolayısıyla bir moral faaliyet icra ediyorduk. Durali. Emret komutanım. Hayırlı olsun. Sağ ol komutanım. Ama... ...daha acil bir sorunumuz var çocuklar. Makineliniz... ...er Hasan Turna Maalesef intikal sırasında birliğiyle haberleşmesi kesildi. Kışlar. Evladım, arkadaşınız yaralı, kaybolmuş ya da şehit olmuş olabilir. A emekli olma günü değil ola. Ya ya. Memleket cayır cayır yanarken kahvede pişpirik mi oynayacağız? Yaş, yaş, yaş. Komutanım. Emredin. gidip makinalımızı alalım. Gece. 只有。